Merhaba, bugün senin için özel bir incelememiz var. Honda'nın çok tutulan scooter modeli PCX 125'i masaya yatırıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklarda sağlam, Honda Türkiye'nin resmi sitesi ve modelin kendi broşürü.
Hı hı.
Amacımız ne? Bu scooter hakkında bilmen gereken en kritik bilgileri, öne çıkan taraflarını, teknolojisini falan senin için derlemek. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. PCX 125 zaten yıllardır bilinen, özellikle şehirde çok tercih edilen bir model. Bu 2025 versiyonu da Honda'nın dediğine göre konforu, teknolojiyi ve stili iyi birleştirmiş görünüyor.
Sloganı da iddialı. Şehrin en güzel manzarası. Peki bu iddiayı ne destekliyor? Bakalım kaynaklara göre. Belki motorundan girebiliriz konuya.
Tabii motor önemli. Kaynaklarda geçen bilgi şu, 125 cc hacminde sıvı soğutmalı, 4 zamanlı, 4 supaplı bir ESOH ESP Plus motor var.
ESP Plus.
Evet, Honda'nın geliştirdiği bir teknoloji bu. Hem performansı hem de yakıt verimliliğini arttırmayı hedefliyor. Güç olarak 12,5 beygir, tork da 11,7 Newton metre üretildiği yazıyor.
Bu rakamlar şehir için ne ifade ediyor peki? Yeterli mi sence?
Yani kaynaklar bunun şehir içi hızlanmalar, trafikten sıyrılmalar için gayet yeterli bir çeviklik sunduğunu ima ediyor. Özellikle o ESP Plus teknolojisi sürtünmeyi azaltıp dayanıklılığı da artırıyormuş.
Peki ya cep yakan kısım? Yakıt. Broşürde ilginç bir rakam gördüm sanki.
Hem de nasıl? 100 kilometrede sadece 2,1 litre diyorlar. Bu yani gerçekten çok iddialı bir değer. Sınıfının en az yakanlarından biri demek bu.
O zaman benzinliğe pek uğramayacağız.
Aynen öyle. Bir de start and stop var tabii. Işıklarda falan durunca motoru kapatıyor, yakıt tasarrufu sağlıyor. Çevre dostu olması da cabası, Euro 5 uyumlu.
Şehir demek bol bol dur kalk demek. O otomatik vites, V-matic dedikleri şey nasıl bir konfor katıyor?
Kaynaklara göre o CVT şanzıman yani çok akıcı ve sarsıntısız bir sürüş sağlıyormuş. Bu da trafikte özellikle uzun süre kalınca yorgunluğu azaltır, değil mi?
Kesinlikle. Motor tamam, yakıt tamam ama şehirde koştururken pratiklik de lazım. O konuda ne diyor Honda'nın sitesi, broşürü?
Pratiklik deyince akla ilk gelen sele altı bagajı. 30,4 litre hacim vermişler. Bu da şey demek, tam boy bir kaskı ya da işte günlük eşyalarını rahatça sığdırabilirsin.
Oo, bayağı iyiymiş o zaman.
Evet, bir de gidonun solunda USB Type-C soketi var. Telefonunu falan yolda şarj edersin.
Takıllı anahtar da vardı sanki, değil mi? O çok pratik bir şey şehirde. Anahtarı cepten çıkarmadan.
Aynen, hayat kurtarır cinsten. Anahtar cebindeyken motoru çalıştır, seleyi aç, depo kapağını aç, çok rahat.
Güvenlik, ABS falan var mı?
Engelliyor.
Bir de Honda seçilebilir tork kontrolü yani HSTC dedikleri çekiş kontrol sistemi var.
O ne işe yarıyor tam olarak?
O da arka tekerin özellikle kaygan zeminde patinaja düşmesini engelliyor. Ekstra bir güvenlik katmanı yani. Aydınlatmalar da tamamen LED'miş. Hem görüş iyi hem de şık duruyor.
Gelelim versiyonlara. İki tane var galiba, STD ve DX. Standart ve Deluxe yani. Farkları ne bunların? Fiyatları da bir hatırlatalım. Tabii tavsiye edilen fiyatlar bunlar. Değişebilir. STD için 214.250 TL, DX için 249.000 TL diyor broşür.
Evet, en büyük farklar donanımda. DX versiyonunda o standart modeldeki basit LCD ekran yerine 5 inçlik renkli, bayağı şık bir TFT ekran var.
TFT ekranın artısı ne peki?
Bu ekran Honda RoadSync sistemiyle telefona bağlanıyor. Yani telefonuna gelen aramaları, mesajları görebiliyorsun, müzik kontrolü yapabiliyorsun. Hatta adım adım navigasyon alabiliyorsun ekrandan. Teknolojiyle aran iyiyse DX fark yaratıyor burada.
Anladım. Yani DX bayağı teknolojik kaçıyor. Başka fark var mı fren gibi, süspansiyon gibi?
Var. DX'te arkada da disk fren kullanılmış 220 mm hidrolik disk. Standart modelde kampana var arkada. Disk fren tabii daha güçlü bir duruş demek. Bir de DX'e özel, daha konforlu olduğu söylenen rezervuarlı arka süspansiyonlar var. Bu ekstralarla DX standarttan sadece 1 kilo daha ağır olmuş. 134 kiloya karşı 133 kilo.
Peki sence bu farklar, yani TFT ekran, arka disk fren, daha iyi süspansiyon, günlük kullanımda standart bir kullanıcı için o fiyat farkına değer mi? Yoksa daha çok böyle teknoloji meraklısı, biraz daha performans arayanlara mı hitap ediyor DX?
Yani kaynaklar net bir ayrım yapmıyor ama şöyle düşünebiliriz. Eğer o telefon bağlantısı, navigasyon falan senin için çok önemliyse, bir de frenler bir tık daha iyi olsun diyorsan, DX o farka değebilir. Ama senin derdin sadece pratik, ekonomik, güvenilir bir şekilde şehirde A noktasından B noktasına gitmekse standart modelde işini fazlasıyla görecektir gibi duruyor.
Anladım. Donanım farkları böyle. Peki motoru biraz daha kendime göre ayarlayayım desem, aksesuar falan var mı?
Var tabii. Broşürde listelenmiş özellikle şu akıllı arka çanta seti dikkat çekiyor. 35 litre ve anahtarsız açılıyor. Bir de kış paketi var. Elcik ısıtma ve daha yüksek bir ön cam içeriyor. Soğuk havalar için iyi.
Orijinal aksesuar kullanın diyorlar genelde, değil mi?
Evet, Honda da uyumluluk ve güvenlik açısından orijinal aksesuarları tavsiye ediyor.
Son olarak bir de bakım meselesi var sanırım.
Evet, o önemli. Honda diyor ki her 12 ayda bir ya da kitapçıkta yazan kilometre dolduğunda yetkili servise götürün.
Hem garantinin devamı için hem de motorun sağlığı için bu şart.
O zaman toparlayalım. Honda PCX 125, bu 2025 güncellemeleriyle şehir içinde hem çok pratik hem de ekonomik bir ulaşım aracı arayanlar için gerçekten güçlü bir seçenek olmuş. Geniş bagajı, sınıfının en düşük yakıt tüketimlerinden biri, modern güvenlik özellikleri, bayağı dolu bir paket.
Kesinlikle öyle. Standart mı, DX mi seçeceğin ise tamamen sana, yani senin önceliklerine ve bütçene bağlı. Teknoloji mi daha ağır basıyor yoksa saf işlevsellik mi? Belki de kendine şunu sormalısın. Bu özellikler, bu düşük tüketim senin günlük hayatını, belki hafta sonu gezilerini nasıl daha kolay, nasıl daha keyifli hale getirebilir? Piyasadaki diğer 125'liklerle kıyasladığında PCX 125'in sunduğu bu kombinasyon senin için ne anlam ifade ediyor? İşte bu biraz üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.